İzmir'de metro ve tramvay hatlarında grev nedeniyle ulaşım durdu. Halkapınar metro istasyonuna gelen vatandaşlar kapalı kapılarla karşılaştı.
Bilmiyordum, evet bilmiyorum. İlk defa geliyorum. İşte ilk defa değil mi? İzmir'de yaşıyorum ama ilk defa grev duydum. Ankara'dan geliyorum. Şimdi Gaziemir tarafına gideceğim.
Nasıl gideceksiniz?
Bilmiyorum. Bilmediğim için size sordum.
Bugün olacağını bilmiyorduk ama biz de hani şok olduk şu an geldik. İşlerimiz vardı. O yüzden yani şaşkınız yani şu an. Ben konağa doğru gidecektim. Ama şu tabelada gördüm iş grevi diyorlar. Şaşkınız yani şu an kaldık yani ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Yetkililerden buna bir çözüm bulmalarını istiyoruz. Herhalde gene metro arabalarını kullanıp gideceğiz.
İşe gidiyorum ben. Şu anda haberimiz yok, bilgimiz yok. Ben Fahrettin Altay'a gideceğim. Şu anda işe gidemiyorum ben. Bana imkan sağlanamıyor. Konak deniliyor, işte İzban deniliyor. Bu nedenle böyle bir yönetim isyan ediyoruz yani. Şu an yollarımız kapalı. İşimize gidemiyoruz. Neden böyle oldu? Neyin grevidir bu? Onu da bilmiyoruz. Duyurulması gerekiyor yani. Halk ona göre kendisini önlem alıp işine ona göre gitmesi lazım. Ben bu sabah öğrendim. Bilgim yok. Şimdi geldim. Kartımda da dolumda yer yok. Her taraf kapalı. Ben şimdi nasıl gideceğim? Taksiyle mi gideceğim Fahrettin Altay'a? Narlıdere'de çalışıyorum ben. Orada işle uğraşıyoruz. Ama yok, bilgimiz yok.
Niye kapatmışlar ya?
Daha neler göreceğiz bakalım.
Merhaba. Haber editörüsünüz yoksa şey?